Dostlarım, hepinizi zengin edecek coin videosuna hoş geldiniz. Öncelikle saçları bir sorayım. Saçlar nasıl? Sakallar falan. Berberden randevu aldım. Bir yorum yapın nasıl yaptırayım saçları sakalları diye. Bunlardan bir kurtulalım. Yeterince uzadılar. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? iki bin yirmi birin Nisan ayında ben bir video yapmıştım. Bu videoda söylediğim coinlere tek tek bakacağız. Sizleri nasıl zengin etmişim onu göreceğiz. Dostlarım, öncelikle kemik kitle bilir. Ben iki bin on dokuzdan beri Amerikan borsası ile ilgili paylaşımlar yapıyorum. Instagram storylerim burada. Ve iki bin yirmiden yani Covid'den beri coinlerle ilgili paylaşım yapıyorum. Coin videoları çekiyorum. Çünkü hem Amerikan borsasında hem coinlerde yatırımlarım var. Benim dostlarım maalesef kötü bir huyum vardı. Ben böyle borsaya para yatıracağım zaman ya bana bir tane hisse söyle kardeşim ya. Benim atıyorum beş bin dolarım var. beş bini basayım bu hisseye. bin dolar da olsa elli bin dolar da olsa bir hissede param olsun mantığı vardı. Çünkü sepet yaptığımda şöyle düşünüyorum. Lan sepet yaparım şimdi. beş bini bin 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 bölerim. Aralarından bir tanesi beş x yapar, beş bin olur ama diğeri ya yarı yarıya düşerse oradan iki bin beş yüz kaybederim. Ya diğeri yüzde otuz düşerse. Hani sepet mantığı aşırı derecede güvenli ama böyle sanki beni zengin etmeyecek bir şey gibi geliyordu. Bunu değiştirdim. Özgür Demirtaş dahil dinlediğim herkes bir sepet yapmak zorundasınız diyor. Özellikle coinlerde. Dostlarım, eski coinlere ne oldu? Uniswap'a ne oldu? Bake'e ne oldu? Cake'e ne oldu? Luna vardı mesela, yok oldu. Ne oldu? Ya bütün parayı tek bir coin yatırırsak ne olur? Bütün parayı borsada tek bir hisse yatırırsak ne olur? Mesela Nokia yatırsan ne olurdu? doksanlı yıllardan çok güzel video var arkadaşlar, bakın.
Investors are focused on the future. Amazon has growth potential that Sears doesn't.
A couple of geeks who sketched out some software could destroy Sears Roebuck.
That's the beauty of technology.
Adam dalga geçiyor. iki üç tane inek diyor, Amazon nokta com diye bir şey kurdu. Koskoca diyor Sears'ın batıracak. Sears'ı Türkiye'de ne gibi düşünün? Bilemedim. Boyner, Beymen işte bir giyim mağazası. Battı. Toys R Us battı. Kmart battı. Amazon hepsinin Amazon hepsinin içinden geçti. Tıpkı iPhone'un Nokia'nın içinden geçtiği gibi. Belki yarın başka bir şey çıkar, iPhone'un içinden geçer. O yüzden tek bir hisseye bağlı kalmayacağız. Gelin dostlarım, ben iki bin yirmi bir yılında hangi coinlerden bahsetmişim bunu bir görelim.
Dörtte biriyle Bitcoin abi. Uzun vadede ikinci coin'imiz Etherium. üç numaralı en güvendiğim coin B N. Kardeşimin son iki yüz elli dolarını şöyle kullanması gerektiğini düşünüyorum. Yine güvendiğimiz ama hisse fiyatı düşük olan, yani bir tanesi düşük olan coinler. Örnek veriyorum A D A. Bir söylenti var. Özgür Demirtaş profiline yazmış, sonra da silmiş diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Özgür Hoca biliyorsunuz bu işlerin piridir. Solana on dörtte yakaladım. Aptal gibi on sekizde sattım. O yüzden al sat yapmayı uzun vadede düşünüyorum ama al sata da geleceğim. kırk dört oldu. Arkadaşlar Solana güzel. elli dolarlara bir Solana aldım. bir nokta sıfır bir Solana ne etti? Geriye kaldı yüz elli dolar. Uniswap elli dolarlık yatırımı Dogecoin hak ediyor diye düşünüyorum ama Y T D tabii ki. Son elli dolarımız da üreticisinin bir Türk olduğu Avax'a gidiyor. İki tane de şu an Avax alınabilir.
Dostlar şimdi bu yatırım tavsiyesi değildir. Bazı çakallar, bazı şarlatanlar, bazı böyle yine danışmanlık adı altında bak sana coin eğitimi vereceğim, N F T eğitimi vereceğim diye sizin cebinizden böyle para almak isteyen bazı madrabazlar var ya. Ben o madrabazlardan biri olsaydım şu an bu video şöyle ilerlerdi. Arkadaşlar bakın iki bin yirmi bir yılında verdiğimiz coinler burada. Ee, görüyor musunuz? beş x yapan coin var arkadaşlar. Hatta böyle de çekmem bu videoyu. Kısa böyle shorts yaparım. Arkadaşlar iki bin yirmi birde ben ne demiştim?
kırk dört oldu. Arkadaşlar Solana güzel bir coin.
Dedim abi Solana. beş x yaptı. Şöyle bilgiliyim, böyle bilgiliyim, beni dinleyin. Warren Buffett'ın, Elon Musk'ın kesin konuşmadığı markette bu kadar kesin konuşan, ben şöyle iyiyim, böyle bilgiliyim, böyle söylediğim coin uçuyor, böyle söylediğim coin düşüyor diyenler var ya. Onlara şu mantıkla bakacaksınız. Bak şimdi. Evet, benim söylediğim coinler burada. Evet, bu coinlere o zaman bin dolar yatıran bir kişinin an itibariyle parası bin dokuz yüz dolar. Yani doları ikiye katlamış. Az para değil. Dostlarım ya ben bu videoyu şu an değil de Kasım iki bin yirmi ikide çekseydim. O zaman senaryo ne olacaktı biliyor musunuz? İşte böyle. bin dolarlık sepetiniz dört yüz dolara düşmüş olacaktı. Yani zaten böyle inişli çıkışlı bir piyasada ben işte elli bin dolarken Bitcoin alın dedim. Bak şu an yüz bin dolar demekle olmuyor. Bunun on altı bin doları da var. Ya adam on altı bin dolarda satarsa, FOMO'ya kapılırsa, korkarsa, iki tarafını da görmek zorundayız. Madalyonun sadece bir tarafına bakarak güneşli günleri görerek aa çok güzel param yatıracağım, bin x, iki bin x yapacağım olmaz. Bakın dürüst bir şekilde siz diğer şarlatanlara kanmayın diye kendi hatamı gösteriyorum. bin dolarlık sepetim şu an bin dokuz yüz dolar. Ama Kasım yirmi ikide dört yüz dolardı. Belki Kasım iki bin yirmi beşte yine dört yüz dolar olacak. Hatta bir şey diyeyim mi? Belki yüz dolar olacak. Demezsiniz arkadaşlar. Dünyada neler oluyor bile, aha Suriye düştü. Filistin-İsrail savaşı var. Rusya-Ukrayna savaşı var. Amerikan başkan adayına iki defa suikast düzenlendi. Kurtlar Vadisi ne diyor?
Bizim bir atasözümüz var. Para ürkek bakire gibidir. İlk tıkırtıda bozulur.
Bizim kontrolümüz dışında birçok şey gelişiyor. O yüzden size bir numaralı tavsiyem sepet yapmanızsa, iki numaralı tavsiyem yatırım yapacağınız zaman paranızın büyük bir kısmını Amerikan borsasında, daha küçük bir kısmını coinlerde tutun. Ha, ben şunu biliyorum. Amerikan borsasında aldığınız bir hisse on x, yirmi x yapmayabilir. Sizi kısa vadede zengin etmeyebilir. O yüzden coinler daha cezbedici. Ulan şimdi şuna bir para yatırsam on x olsa, yirmi x olsa, yüz x olsa. Örnekleri var arkadaşlar. Bu olmayan bir şey değil ki. Mantra isimli coin arkadaşlar. O M. Benim bir arkadaşım var, izliyor, selam olsun. Büyük fanı. O M alın, O M alın deyip durdu çocuk bize. Bakın mesajını da koyuyorum. Son bir senede iki yüz x yapmış. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi buradan girerseniz yukarıdan mal üstünüze boşaltırlar. Bizim üstümüze çok mal boşalttılar biliyorum oradan. Arkadaşlar iki yüz x ne demek ya? Yani Amerika'da yaşıyorum ben değil mi? Arkadaşım tavsiye de vermiş. Ya bu çocuğun bir bildiği vardır deyip beş bin dolar eğer ki O M alsaydım geçen sene şu an bir milyon dolarım vardı.
Ripple mesela. Son bir ayda beş x yaptı. Yani Ripple bilinen de bir coin. Bunu da bu arada bir arkadaşım önerdi. O da izle selam olsun. Adı lazım değil, baş harfi Ö. Tamam, zengin olmayalım. Küçük düşünelim. beş bin doları ben Ripple'a yatırsaydım şu an yirmi beş bin dolarım vardı. yirmi bin dolar az param arkadaşlar. yirmi bin dolara ben dünyayı gezerim ya. Yani evet, buralarda böyle şeyler oluyor. Ama kriptodan kaç kişi battı biliyor musunuz? Kaldıraçtan kaç kişi battı? Bütün kazandığı paraları kaç kişi kaybetti? Fear of missing out arkadaşlar, FOMO. Buna kapılıp aa millet para kazanıyor, bütün arkadaşlar para kazanıyor deyip evdeki altınını, dolarını bozdurup, arabasını satıp, dairesini satıp bu kriptoya girip bütün parasını kaybeden kaç tane adam var? Yorumlara yazın ya. Yok mu çevrenizde arkadaşlar? üç yüz, beş yüz, bin, iki bin kaybetmiş kimse yok mu? Amerikan borsasında bu parayı kaybetmeniz mümkün mü? Yani siz bin doları, ben ne demişim? Bitcoin, Etherium, Sol, Bnb falan güzel coinler bu arada. Yatırım tavsiyesi değildir, hala güveniyorum hepsine. Ama bu bin doları Apple'a, Google'a, Tesla'ya, Amazon'a ki onlara geleceğim. Amerikan borsası videosu çekeyim mi? Yorumlara yazın. Tesla'yı ne zaman söylemişim görüyor musunuz? Ama aynı şekilde başka söylediğim bir kampanyanın da kötü gittiğini falan da anlatacağım. Merak etmeyin. Yani o yönünü de bu yönünü de dürüst bir şekilde anlatacağım. Yorumlara yazın. Borsa videosu gelsin mi? Düşünsenize arkadaşlar, bin dolar yatırmışsın. Apple, Google, Amerika'nın en baba şirketlerini almışsın. Paran yok olmuş. Bu ne demek biliyor musun? Amerika yok olmuş. Amerika yok olmadan, Amerika yerle bir olmadan, Amerika'da dünyanın bu zamana kadar gördüğü o büyük buhran tarzı bir kriz olmadan senin bin dolarının piç olma ihtimali yok. Ha, yedi yüze düşer, altı yüze düşer, beş yüze düşer ama beş yüze düştüğünde bile ülkenin içinden geçmeleri lazım. Gerçi şu yorum hatırlayanlar bilir arkadaşlar, böyle şeyler mümkün. Çok da büyük konuşmamak lazım. İskender büyük. Senden büyük Allah var. Şöyle bir bakıyorum. Elimde bu senenin A I projeleri var. Arkadaşlarıma sordum. Araştırdım. Belli bir miktar para da yatırdım. Elimde coinler var. Buraya not etmişim. Yeni bir coin videosu gelsin mi? Yorumlara yazın. Amerikan borsası videosu gelsin mi? Bunu da yorumlara yazın. Sizin de önerileriniz varsa yine yatırım tavsiyesi değildir yazın ama aklınızda bulunan abi şu coin'i araştır, bu coin var, ben bunu aldım, kar ettim tarzı onları da yazın. Finansal okul yazarlık, okul ne oğlum? Okur yazarlık önemli şey dostlarım. Hep beraber inşallah bunu öğreneceğiz. Coin videosu gelsin mi? Borsa videosu gelsin mi? Saçları sakalları nasıl yapalım? Yorumlara yazın. Her zaman söylediğim gibi mücadeleye devam.